Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Buray konserine geldiniz. Şu anki hislerinizi alabilir miyiz?
Burayı biz ailece çok seviyoruz. Çocuğumuzla ve eşimle beraber geldim. Sıkı takipçisiyiz. Daha önce başka şehirlerde de gitmiştik ama onu Kayseri'de görmek bizim için çok daha iyi. Kayseri bu konuda artık çok gelişti. Eskiden sosyal hayat deyince Kayseri'de hiçbir şey yoktu. Ama sizlerin ve diğer girişimcilerin sayesinde Kayseri artık konserleriyle, etkinlikleriyle önde gelen şehirlerden bir tanesi oldu.
Size iyi seyirler diliyoruz. Umarım çok güzel konser olur. Konser sonrasında görüşlerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Hangi hislerinizi alabilir misiniz konser öncesinde?
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Sahnelerimde şarkılarını seslendirmek yerine şu anda kendisiyle aynı sahnede ve aynı ortamda olacağız. Bu yüzden mutluyum.
Ben de mutluyum. Benim için sürpriz oldu. Eşim sürpriz yapmış bana, haberim yoktu. Heyecanlıyım şu an. <laughs>
Süper. Sevgililer Günü öncesinde çok güzel bir sürpriz olmuş aslında.
Sevgililer Günü hediyemiz oldu bugün.
Aynen. <laughs> O zaman iyi seyirler diliyoruz. Konser sonrası tekrar bekliyoruz görüşlerinizi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, Buray konserine geldiniz. Şu anki hislerinizi alabilir miyiz?
Ay çok güzel, çok heyecanlıyız. Ben hep geliyorum konserlere. Umut benim küçük oğlum. Ona bugün sürpriz oldu. Büyük abisine bilet almıştım. O hasta. Sonra piyango Umut'a vurdu.
Süper. Umut, sen neler hissediyorsun şu an?
Heyecanlıyım.
Burayı seviyor musun?
Hı hı.
O zaman sana iyi seyirler diliyoruz. Konser sonrası da burada görüşelim mi seninle?
Olur.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Kayseri burada mıyız? Bir elleri görelim. Sevda, al beni al yüreğine sar, dönsün devran. Belki yalan, belki masal, hiç aldırmam. Yaz satır satır al şu kaderimi eline. Döndüm diye ben kapılmadım kimseye, böylesine oldun ne diye. Uzaklaşınca buradan anlıyorsun. Sonbaharda yapraklar sararken sen de yeşile bürünür. Şimdi istersen yak, savur, dağıt beni yarala. Al bütün varım yok senindir. Ben yazdım seni diğer İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem de rüyam senin elindir. Sen dokun ziyan olmaz bana. Sallansın bütün ışıklar. Bizi kaybettim duygulara. Bir gülüşe kavuşmuş.
Evet, şu an konserin arasındayız ve arasında Buray'ın çok hayranı olan iki arkadaş bulduk. Pankartlarıyla gelmişler. Konser ilk bölüm bitti. Neler hissediyorsunuz?
Süper bir konser. Zaten 7. konserim bu. Tüm şarkıların sırasını bile biliyorum yani ben. <laughs> Müthiş gidiyor şimdi.
Sizin için?
Gerçekten çok güzeldi. Kayseri'yi, burayı tekrar bekliyoruz. Çok güzel, çok eğlendiğimiz bir etkinlik oldu. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz erken geldik. 2 saat önceden geldik buraya. Orada bu kartonları gördük. Üstüne yazdık yani, aklımıza sonradan geldi.
En sevdiğiniz parçaları mı yazdınız?
Aslında en sevdiğim parça Sen Sevda Mısın? Ama şimdi bu şekilde yeni şarkılardan olmasını istedik. Daha bilinsin, hani duyulsun diye o şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Program sonunda görüşmek üzere diyoruz o zaman.
Teşekkürler.
Böyle bir etkinlik için biz teşekkür ederiz size. Daha nicelerine hep birlikte inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Süper.
Dersen bir ömür hazırım. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevgilim, bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Yıllar birikti, uzun yıllar yaşa. Bensiz kal, aşk yüzü görme. Bedduam yok başka, sevme sevme. Aşksız kal bir ömür, ölme ölme. Anılar birikti, uzun yıllar yaşa. Bensiz kal, aşk yüzü görme. Ayrı beni. Senin sevmelerine kalmadı, tutma elimi. Gecelerce kahredip ağlamadım, bir ah ettim içimden. Aşk lazım var diyen bitti. Can veremedim. Kış
Kayıttayım.
Evet, şu an Buray konserinin sonuna geldik. Çıkan izleyicilerden yorum alıyoruz. Bir izleyici yakaladık. Merhabalar.
Merhaba.
Konser nasıldı?
Gayet güzeldi, çok eğlenceliydi ve çok keyifliydi.
Duydum ki konseri izlemek için ta Kıbrıs'tan buralara gelmişsiniz.
Evet, doğrudur. Ta oralardan buralara geldim Kayseri'ye. Kıbrıs konseri için.
Evet, o zaman çok güzel bir akşam oldu sizin için.
Evet, inanılmazdı. Çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, hepinize çok teşekkür ediyorum. Muhteşemdi tek kelimeyle.
Biz teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Konser sonundayız. Sizi yakaladık röportaj için zorla. Konser hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Muhteşemdi sahnesi Buray'ın kendisi, zaten hayranıyım. Bence muhteşem bir konserdi.
Çok memnun olduk. Peki Kayseri'nin böyle etkinlikler hakkındaki düşünceleriniz nasıl? Etkinliklere katılıyor musunuz?
Katılıyorum genelde. Bence son yıllarda oldukça arttı ve bu beni çok mutlu ediyor bir Kayserili olarak.
Peki bu konserden sonraki bir sonraki konser planınız?
Şurada gördüm ama <laughs> Berkay, Funda Arar olabilir.
Onlara gelebilirsiniz.
Onlara gelebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.